Akran zorbalığı, yaşıt olan bireyler arasında yapılan saldırgan, aşağılayıcı ya da istismar edici davranışları tanımlar. Bu tür zorbalık genellikle okul ortamlarında görülse de, sosyal çevrelerde veya diğer gruplarda da ortaya çıkabilir. Zorbalar genellikle başkalarını kontrol etmek ve üzerlerinde güç sahibi olmak isteyebilirler. Zorba olan bireylerin duygusal sorunları, özsaygı eksikliği veya başka kişisel zorlukları olabilir. Aile içindeki sorunlar, çocukların duygusal refahını etkileyebilir ve bu da zorba davranışlara neden olabilir. Bazı durumlarda, bireyler arkadaş grupları içindeki dinamiklere uyum sağlamak adına zorba davranışlar sergileyebilirler. Çocuklar, çevrelerindeki yetişkinlerin veya medyanın zorba davranışları model alabilirler. Farklılık, ötekileştirme ve dışlama, zorbalığın temel nedenlerinden biri olabilir. Unutulmamalıdır ki, her durum farklıdır ve zorbalığın nedenleri genellikle birçok etkenin birleşimiyle ortaya çıkar.